Akdeniz'de altı sıfır büyüklüğünde deprem. Uzmanlar beş il için tek tek uyardı. Yeni depremler kapıda olabilir. Girit açıklarında gece saatlerinde meydana gelen altı sıfır büyüklüğündeki deprem, Muğla'nın Datça ilçesine yalnızca yüz elli beş kilometre uzaklıkta gerçekleşti. Deprem, Antalya, Aydın, İzmir, Denizli ve çevre illerde hissedildi. Android cihazlara bile erken uyarı bildirimi geldi. Peki bu deprem ne anlama geliyor? Jeoloji mühendisi Profesör Doktor Osman Bektaş, sosyal medyadan yaptığı açıklamada çarpıcı bir uyarıda bulundu. Bektaş'a göre bu deprem Ege'deki fay hatlarını harekete geçirebilir. Ege deprem kümesi genişliyor diyen Profesör Bektaş, şu illeri özellikle işaret etti. İzmir, Manisa, Afyon, Isparta, Kütahya, Muğla. Depremin ardından bölgede stres transferi olduğunu belirten uzman, Girit fayı, Uşak fay bloğunu zorlamaya devam ediyor uyarısında bulundu. Daha da çarpıcı bir açıklama, jeofizik yüksek mühendisi Profesör Doktor Övgün Ahmet Ercan'dan geldi. Ercan'a göre bu bölge yedi nokta iki büyüklüğünde ya da daha büyük bir deprem üretebilir. Depremin odağı, Afrika kıtasının Anadolu levhası altına daldığı noktada yer alıyor. Bu bölge geçmişte tsunami bile üretmişti, dedi. Uzmanlara göre Ege ve Akdeniz kuşağında tehlike hala geçmiş değil. Özellikle kıyı kentlerinde deprem hazırlıkları bir an önce gözden geçirilmeli. Gelişmeleri kaçırmamak için abone olun, bildirimleri açın.